Amerikalıların geliştirdiği meşhur bir insansız hava aracı var. Tüm dünyada bizim T B ikilerden falan hepsinden çok çok daha fazla adette satmış, e, hava aracı var. Adı Puma, meşhur AeroVironment firmasının geliştirdiği. E, bu üründe aynen bu üründe aslında, e, Puma'nın <laughs> kamerası olan Mantis i kırk beş isimli kameranın bir muadili.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de kullanılan bir ordumuzda kullanılan.
Biraz siz isterseniz Puma'yı anlatın. Niye bu kadar önemli olduğunu, niye özel dünyadaki tüm özel kuvvetlerin Puma'ya aşkla baktığını böyle e, siz bir anlatın. Sonrasında ben de bir kamerasından bahsedeyim.
Tamam. Şimdi Puma aslında bizim özellikle özel kuvvetlerin gördüğü oldukça hafif, elden atılan, yani bu şekilde elinize tuttuğunuz, fırlattığınız bir İHA. Bunu bu şekilde elden fırlatıyorsunuz ve uçmaya başlıyor. E, altında Kadir'in bahsettiği o Mantis dediğimiz kamera içeri girip çıkabilen bir şekilde. Neden böyle? Çünkü elden attığınız bir İHA ve yere iniyor aşağıya. Yere indiği zaman da o kameranın kırılmaması için gövde içine çekiyor kamerayı. Şimdi bu alet çok küçük ama aynı zamanda küçük olduğu kadar da kabiliyetli bir ürün. Neden? dört sensör var değil mi Kadir içinde? üç ya da dört sensör var içerisinde.
Evet.
dört sensörü bu kadar küçük sekiz yüz gramlık bir gimbale sığdırmışlar, stabilize etmişler ve bunu elden atılan bir İHA ile gönderiyorsunuz. Çok zorlu coğrafyalarda, dağda, bayırda, şehir içinde fark etmez. Elden atıyorsunuz, hızlı bir şekilde yükseliyor. Etrafınızdaki durumsal farkındalığınızı arttırıyorsunuz bu sayede. Tehditleri görebiliyorsunuz, operasyon yapacağınız hedefin etrafında neler olduğunu görebiliyorsunuz. İkinci hasarı önleyebiliyorsunuz gibi birçok rolü var. Kabaca çalışma mantalitesi.
Suya iniş bile yapabiliyor denizde.
Evet, suya iniş de yapabiliyor.
Şimdi bu aletler çok kıymetli ve sürekli de satın alamıyorsunuz. Size ambargo değil ama ya şu anda üretimim çok var, sen zaten sipariş verme bana diye Türkiye aynen bu cümleyle söylenmişti. Zamanında oldu. Sonra tekrar açtılar, tekrar sattılar. Bölgelerde özellikle üst bölgelerinde acayip kıymetli. Bunu atıyorsunuz, bölgesi olarak bir tehdit varsa, örneğin hani herkesin bildiği işte taciz ateşi açıldı ya da bir şey yapıldı, sonra o etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale getirmede genelde pumalar buluyor. Aa bak şu noktada şurada diye. Onların bulduğu bu şeyle e, kamera ne diyeyim görüntüyle o bölge atışa şey altına alınıyor, ateş altına alınıyor. Anlık çok hızlı cevap verebiliyorsunuz. Zaten bu hazırda direkt olarak herhangi bir tehdit anında ya da tehdidi hissettiğiniz anda bunu fırlatıyorsunuz. Belli bir mesafeye çıkıp tehditin geldiği yöne doğru aramaya başlıyor ve buluyor. Maalesef o kadar kıymetli ki bir tanesi üsse yakın bir noktada dışarı düşmüştü. Onu almak için çıkan personel yaralanmak, yaralandı yani onu şey yaparken, Puma'yı alırken.
Evet. Hatta çok ciddi yaralanmış değil mi hocam?
Böyle de Evet evet bayağı ciddi yaralandı. Şimdi arkadaşlar şey yapmayayım diye. Çok kıymetli şeyler bunlar. Kamerası da sürekli şey oluyor. Zarar görüyor. Onu da söylemekte fayda var. Yani böyle bir muadil kamera yapabilmek de bunda da lazer destek şey var mı? Aydınlatma var mı?
Bunda lazer aydınlatıcısı var hocam ama dezignatör olarak değil, aydınlatıcı sadece.
Yok diye biliyorum.
Yani gece görüş için aslında.
Ha tamam. Tamam.
Yani mühimmatla kullanmak için değil.
Ee,
Hı hı.
tamam zaten insaf artık yani hani bundan da mühimmatı şey yapma, güdümleme yani hani.
O, o, o da geliyor herhalde.
Vallahi hani öperim yani o zaman o aleti. O alette beraber bir şey yaparım yani. Hani seni bırakırım, o aleti severim artık yani. Ama hakikaten çok büyük beceri. Onu anlatmak istiyorum. Bunlar bildiğim kadarıyla mesafe de ölçüyorlar diye biliyorum ben.
Tabii tabii tabii.
Zaten bakın arkadaşlar, mesafeyi ölçtüğü zaman size hani güdüm değilse de şeyi veriyor. Nereye atacağınızı veriyor. Yani sen göz kararı hesaplayıp bilmem ne yapmak yerine direkt olarak metre ölçüsünde adamla hassasiyet olarak mesafeyi biliyorsun. O da sana direkt olarak şeyi veriyor. Yani oraya atacağın at-, atış kontrol ünite şeyiyle yani topçu atışı yapacağın zaman noktası olarak kaç metre atacağını biliyorsun. Ondan sonra da iyi sonuçlara ulaşıyorsun. O yüzden bizim topçularımız hep çok başarılıdır. Çünkü bu tür sistemlerle şey yapıyoruz, çalışıyoruz sürekli. Puma dünyanın şu anda herhalde en sat-, en çok satan ve bu konudaki de en başarılı ürünlerinden birisi. Birisi derken kibarlık olsun söylüyorum, o zaten şu anda.
Yani hocam iki bin on dokuz yılında açıklanan bir rakam vardı. bin adeti geçtik diye. iki bin on sekiz sonu iki bin on dokuzda.
Evet.
bin adet satmış bunu bu adamlar.
Yani gene hadi ben sonunda konuşayım. Bir şey diyecektim de demeyeyim. Şunu Amerika'dan alıyoruz ya diyeyim, devamını getirmeyeyim.
Ki yani şöyle ki şunu da söyleyeyim. Sizin dediğinizde de biraz tuz biber olsun hocam bu. Bu sistemin bir seti, bir setinin içerisinde iki tane şu beyefendinin elinde demin tuttuğu, burada ekranda gördüğünüz araçtan, bir de bunun yer kontrol istasyonu, bir çantadan ibaret olan iki setinin fiyatı neredeyse bir T B iki fiyatının üçte biri falan.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Öyle düşün. Yani yaklaşık olarak. Bundan altı tane alıyorsunuz, bir T B iki parası ediyor. Ve biz yanlış bilmiyorsam <clears throat> hani Türkiye'de de ciddi adetlerde vardı zamanında bu üründen. Önemli miktarlarda vardı.
Evet.
Fırat Kalkanı zamanı çok yoğun bir alım olmuştu.
Sonrasında ne zaman?
Fırat Kalkanı zamanında.
Fırat Kalkanı Harekatı döneminde çok yoğun bir olmuştu.
Ha. Sonrasında da benim bildiğim kadarıyla talep edildi ama ambargo vardı üründe.
Bir kestiler. Bir çok net kestiler vermeyi. Sonra az bir sanırım önceden alınmış bir sipariş diye gözüktüğü için o ya da opsiyon olduğu için o. Onu verdiler. Şu anda veriyorlar mı zannetmiyorum.
Yani ve işin hani ilginç kısmı şu, biz bununla ilgili çok fazla şey duyuyoruz. Hani şimdi bu ürünle çalıştığımızdan beri bu ürünle de bu hava aracında da böyle bir hakimiyet oluştu. Ya en çok şikayet edilen unsur şu: gövde üstüne iniyor, bir tane vidası gidiyor. Bir tane pervanenin ucu gidiyor. Bilmem neyi gidiyor. O oluyor, bu oluyor. Ya şunu biliyorum, bir tane vidaya yedi sekiz dolar para isteniyordu yani. Bir tane vida için. Her seferinde kaç tane vida düşüyor mesela. Örnek veriyorum. Bir pervanenin ucu kalıyor, bilmem kaç dolar gidiyor.
Tabii tabii tabii.
Bir yerinde hasar oluyor, bilmem kaç dolar gidiyor. Ve bunu almak zorundasınız yani. Mecbursunuz bunu almaya.
Aracı firmalarında hiç affı yoktur.
Hem yani işte biz aslında burada bu ürünü Geliştirirken temel motivasyonumuz da şey oldu aslında. Yani dünyada bu adamların yaptığı kameraya bir rakip bir ürün biz geliştirelim. Ülkemizde de benim nacizane fikrim biraz geç kalınmış olsa da, biraz değil bayağı geç kalınmış olsa da artık bu konuda çalışan, ürünlerini belli bir olgunluğa getirmiş şirketler de var. İşte bir kısmı kamuoyuna açık, bir kısmı kapalı. O yüzden firma ismi de vermek çok doğru değil burada. Ama en azından şunu söyleyebilirim, artık belli bir olgunluk seviyesine gelmiş Puma muadili Türkiye'de ürünler var. Bu çok büyük bir ihtiyaç. Çünkü bizim özel kuvvetlerimiz, bizim birçok unsurumuz bu gibi ürünleri e, tüm dünyada aslında tüm özel kuvvetler bu ürünleri çok seviyor, çok faydalı buluyor. En önemli şeylerinden biri belki sizin dediğiniz hocam. Yani biz mesela bu programda kaç yıl oluyor? Ne kadar oluyor Fatih? Harbi biz ilk başlayalı.
Bu proje.
üç yıl oluyor. Değil mi? üç yıl oluyor yaklaşık.
Oldu oldu oldu.
Evet.
Geçmiş bile.
üç yıldır hep şeyi anlatıyoruz biz. Yani üçümüz birlikte kafa kafaya verdik. İşte Ağ merkezli harp, o, bu falan filan bunları diyoruz. Şimdi ufak bir hava aracının kalkıp uçuş maliyetiyle büyük bir aracın operasyonel maliyeti, kullanım maliyeti, risk maliyeti, yani düştüğünde canınızı acıtıp acıtmama durumu, bunların hepsi aslında bir şey, e, terazide birbirine tartması gereken şeyler. Siz bu kadar ufak, uygun maliyetli bir aletten gidip bir topçu birliğini, örneğin işte bizim e, fırtına obüsünü mesela veya işte bu T R G yüz yirmi ikileri atıyorum. Bunları sen gidip besleyebiliyorsan, ya şurada ben bir düşman gördüm, buraya ateş et diyorsan, o ateş ediyor. Sonrasında da sen diyorsun ya bak adam biraz kaçtı veya sen hedefi tam vuramadın, üç derece sola, sola kaydır, iki derece yukarı kaydır diyebiliyorsan müştereklik bu oluyor işte. Haksız mıyım?
Doğru.
Zaten
Hatta hatta şöyle söyleyeyim. İspanyol Ordu dergisi bile Türkiye'nin harekatlardaki işte topçu İHA işbirliğini örnek alıp yazılar yayınlıyordu. Ama mesela biz orada ne yapıyoruz? T B ikiyi ileri karakolda kullanıp ondan üs üzerinden bir veri aktarımı yapıyoruz. Ama dünyada yeni tartışılan şey doğrudan topçu birliklerinin İHA kullanımını sağlayıp ADESTİM olarak İHA'yı kullanması ve doğrudan veriyi aktarabilmesi topçu bataryasına gibi şeyler çalışılıyor. E bunu en rahat yapabilecek ülkelerden biri de biziz.
Kesinlikle.
biz evet, şu anda ben şeyi gördüm. E, o yayınlanmadı galiba. Puma'nın çanta ekranını topçunun içine koymuşlardı. Fırtına obüsünün içine koymuşlardı. Oradan attıklarını aha aha düzelt falan şeklinde kendi aralarında konuşuyorlardı. O derece şeyini gördüm yani. Hani bunun kullanışını gördüm. Ve inanılmaz anlık düzeltiyorsun yani. Hani sana birisi abi elli metre falan demiyor. Sen direkt olarak topçu kendisi görerek yapıyor onu ki bunu sen topçu sistemine şey yaptığında, kendi sistemi üzerinden çalıştığında yaratacağı faydayı düşün. Ve bunu çok rahat yapabilecek elimizde her şey var yani.
Kesinlikle öyle.
Hani bak en zor şey kamera şu anda bunu yapmak için. Sağ ol, sayende bu da var. Hani bunun şu anda ülkemizde böyle yüzlü değil böyle acayip sayıda adetlerde olması lazım. Kaç tane dışarıda üssümüz var? Kaç tane sınır birliklerimiz var? Ne kadar hani dilim varmıyor söylemeye de işte Baskın yedik gördüğünüz son zamanlarda. İşte bunların her birine karşı kısmen de olsa, tamamen değil ama kısmen de olsa ilaç olabilecek bir sistem bu. BİHA olarak da bunun BİHA versiyonları da var diye biliyorum ben. Yani dikine inip
Evet.
Var, farklı versiyonları var.
kalkanları da var.
Var hocam.
Evet, hani dikine kalkıp inen, inen versiyonları da var. Hani bunu bu şekilde yaparsak acayip elimiz rahatlar. Ya havan şeyin var, havan topu, havan topçuların var senin. Bunlar şey kullan. Yani orada sana birisi gelecek de hedef düzeltmesi verecek de vesaire yapacak da onun yerine direkt olarak havan ekibinin bir tane bundan ol-, olduğunu düşün. Yani bu tür bir kısa menzilli, elden atılabilen ya da çok işte şey yapabilen bir bulut altı İHA'sının olduğunu düşün. Türkiye'de yapıyorsanız muhtemelen bunun maliyeti de daha ucuz olacaktır diye düşünüyorum şeyin, toplam sistemin. Doğru mu düşünüyorum Kadir?
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Yani
Hocam bir de bizde Adobe iki bin gibi bir sistem var.
Yani hocam ben bir kere şunu söyleyeyim.
Onu da düşünelim. Yani Adobe
Ha, sen
ne var?
iki bine biz bu verileri indirsek, Adobe iki bin var bizde. Adobe iki bine biz bu verileri indirsek oradan bataryaları dağıtmak daha kolay, topçulara dağıtmak daha kolay.
Evet.
Ukrayna örneği tüm dünyaya çok önemli bir, e, böyle bir gözünü açtı tüm dünyadaki orduları. Bir baktılar ya bu küçük İHA'larla, bu dronlarla falan acayip iş yapılıyor ya falan dedi adamlar böyle. Ve o inanılmaz bir talep yarattı burada.
Ee, arkadaşlar pazarın T B iki pazarın tam belki ma-, şey olarak değil, e, parasal olarak değil ama adetsel olarak yüz katı olduğunu düşünün. Aslında maliyet olarak da zaten T B ikinin toplam satış pazarından daha büyük bir pazardan bahsediyorum. Daha kolay alınabildiği için daha çok alınıyor. Daha fazla birliklere verilebiliyor. O yüzden yani yüz kat derken yanlış bir şey söylemiyorum diye tahmin ediyorum ben. Bulut altı İHA'lar konusunda.
Yo, öyle hocam yani, e, çünkü şöyle düşünün, özellikle ufak ülkeler büyük araçları operasyonel olarak yönetemeyen her ülke buna yöneliyor.
Evet. Evet. Bir de bu daha basit, o yüzden dolayı hani bizim hedef kitlemize daha da uygun bir şey. Biz genel olarak hani ultra yüksek gelişmiş Avrupa ülkelerine, Japonya bilmem ne satamıyoruz malımızı çeşitli sebeplerden dolayı. Ama az gelişmiş ülkelere çok iyi satabiliyoruz. Ve sizin pazarınız bu hani.
Kesinlikle.
Ve bu pazarınızı hani şu anda hani helva var, un var, şeker var, şu var, bu var. Hani ne duruyorsun lan, yap şunu artık şeklinde çıldırıyorsun.
Ya zaten şu konu da var. İnsansız hava araçları da hava savunma sistemlerine nasıl bahsediyoruz? Katmanlı yapı var. Oraya evrildi artık. Yani küçük olan insansız hava aracına ihtiyacınız her türlü var. En, en iyisinden işte, e, taktik sınıf veya daha üzeri sınıf, hatta stratejik sınıf İHA'nız var diye küçük sınıf İHA'ya ihtiyacınız yok anlamına gelmiyor bu. Özellikle özel kuvvet birlikleri, sınır birlikleriniz, karakol birlikleriniz, birçok yerde bunlara ihtiyaç var. Amerikalılar yıllardır e, koskoca muhriplerinden bu tarz ürünler kullanıyorlar. Gün sonunda kimi denize düşüyor falan oradan alıyorlar, kurtarıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. E şeyde bile kullandılar, hatırlıyorsunuz hocam, Libya'da personel kurtarma operasyonlarını Scan Eagle'larla yaptı adamlar.
Evet.
Eagle'larla yaptılar, evet.
O da ayrı bir kanayan yara mesela.
Ama Somali'de de aynısı oldu. Somali'nin de, Somali'de de aynı şekilde şeyleri kullandılar. Küçük İHA'ları kullandılar.
Aynen, aynen.
Yani pazarda ihtiyaç da var.
Yani
Bizim özel kuvvetlerin de ihtiyacı var. Topçuların da ihtiyacı var.
ya bizim zaten ihtiyacımız var.
Her yerin ihtiyacı var.
Bak özel kuvvetler deme, hani topçu birliklerinin de ihtiyacı var, üst bölgelerinin de ihtiyacı var, sınır ka- karakol bölgelerinin de ihtiyacı var. Hani saymaya başlarsam çok ciddi olacak yani hani. Sahil güvenliğin ihtiyacı var.
Evet.